Selamlar dostlar. Oo, sese bak. Ses gitmiş. Oy, oy, oy. Korona olduk, influenza olduk. Influencer olalım dedik. Yanlışlıkla influenza olduk abi. Yani bilmiyorum nereden kaptım ettim de. Bugün hastaneye gittim. 2-3 gündür, 3 gündür hatta tat alamıyordum. Bu sıralarda yaygınmış. Bayağı bir hemen girdim, hemen zaten teşhisi yaptılar yani. Bu sıralar bir de şöyleymiş herhalde anladığım kadarıyla doktordan. Hani çok bir belirtisi olmuyor ama mesela tat koku çok gidiyor. Bir 3-4 gün gidiyor dediler. Biraz biraz gelmeye başladı sanki benim tat ve kokum. Ama tat, ilk defa hayatımda tat almama şeyi yaşadım. Gerçekten mesela sadece sıcak mı soğuk mu onu anlıyorsun ama yediğin şey veya yuttuğun şeyin tadıyla alakalı hiçbir şey yok. Yani sıfır. Yutuyorsun gidiyor bir şey ama hani şey yok yani, tadı yok. Şimdi ilaçlar vermiş bana, bir tane verdiği ilaç var. Bunu cihazla şey yapacakmışım. Açıkçası o cihaz bende yok. Nefes alma cihazı, solunum cihazı gibi bir şey. Yarın buna bakacağım. Bunu şeylerde, revirlerde falan oluyor dedi doktor, eczacı. Bunun makinesinden bulacağız. Bunu makineye koyacağız herhalde. Hiç bilmiyorum, daha önce hiç kullanmadım bunu ama 4 tane burada şey var, paket var böyle. Bunun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Yarın deneyeceğim. Bakalım bununla hava alacağız muhtemelen. Nefes darlığı için, koa için falan yazıyor üzerinde. Bakalım bu var. C vitamini verilmiş normal. Şimdi aslında bu videoyu çekmemin amaçlarından bir tanesi de benim geçmişte ilaç yutmayla alakalı ciddi fobim vardı. Yani ben ilaç yutamıyordum. Kesinlikle yutamıyordum. Daha sonrasında böyle kendim deneye deneye falan bir yöntem keşfettim. Şimdi belki ilaç yutamayan insanlar varsa onlara da hem yardımcı olması açısından öyle aklıma geldi. Hem de bir taraftan da mevcuttaki durumumuz nedir? Niye bu hafta vlog çekemedik? Niye böyle şimdi şey yapamadık? İlerlememiz yavaşladı biraz diye hem de bir bilgilendirme olsun. Gerçi bizi takip eden insanlar yok ama belki ileride takip ederlerse birileri buraya kadar geldikten sonra niye durdun demesinler yani. Şimdi şu C vitamini mesela şöyle küçük de bir hap değil bu bence. Ortalama boyuta sahip bir hap. Şimdi bunu yutmak için önce dilinizin arka tarafına bunu koyuyorsunuz. Şu suyla ben ilk önce bir dilimi ıslatıyorum. Bu ilaç yutamayanlar için bahsediyorum bu konudan. Bir boğazımı, dilimi ıslatıyorum muhakkak ki kuru kuru yapmıyorum yani. Sonrasında bunlar artık zaten genelde ilaçlar artık kaplamalı. Ama kaplamasız ilaçlar daha problem yaratabiliyor. Üzerinde kaplama olmayan ilaçlar da var. Onlar daha çok yapışkan oluyor böyle damağınıza, dilinize falan yapıştığı için daha zor yutulabiliyor yani bazı insanlar. Ben mesela öyle bir problem yaşıyordum yani. Şimdi biraz kaplama var bunda, hissediyorum ben elimde de zaten. Şimdi bunu dilimizin arkasına koyacağız. Sonrasında sanki hiç ilaç yokmuş gibi normal su içermiş gibi su içeceğiz. Bu şekilde gösterelim mesela. Dilimin arkasına alıyorum.
Şu anda hiç orada ilaç yokmuş gibi düşünerek ben bunu aslında içtim. Dilin arkasına yerleştir. İlaç yok, tamam mı orada? Sonrasında su içiyorsun. Normal su içer gibi yudumlar yani. Yudumlar şekilde. En başta yine bir heyecan, en başta yine bir yutamama, en başta da birkaç denemede bunu böyle yapamama şansınız var ama sonrasında bir tık daha alışılıyor. Şöyle düşünün, yutma refleksi zaten hani insanın doğuştan gelen bir refleksi. Hani o konuda bir problem çıkmaz. C vitamini vermişler influenza ile alakalı. Antibiyotik vermişler. Biraz önce yuttum ben bunu. C vitaminimizi de yuttuk. Diğer iki ilacı artık sabah başlayabileceğim. Cihaz lazım dediler çünkü ona. Bir tane de öksürük şurubu, kuru öksürük tedavisinde kullanılır diye bir şurup verilmiş. Aslında ben kuru öksürük... Ay eyvah, şeyi düştü. Kaşığı düştü yere, kirlendi. Önemli değil. Kaşıksız bir yudum alırız bundan. Miktarını tutturabilirim diye düşünüyorum az çok. Zaten bizim vücut büyük. Aslında şimdi bugün dün aralıklı oruca başladım. Aslında bu tarz ilaçları akşam yemeğinle beraber içmek daha iyi. Aralıklı oruçta. Daha önce böyle tecrübe etmiştim. Çünkü şöyle bir şey var. Hem ilaçların sindirimi açısından hem de vücuda bir şey, herhangi bir gıda vesaire girmemesi açısından bence daha iyi oluyor. Bunlar da sonuçta içerisinde biraz kalori bir şeyler içeriyor. Şimdi şuruptan da içelim öksürük için. Şu kadar yeter herhalde. O kaşık kadar falandır burası. Bu ilaçların tatları güzelleşti. Ben küçükken bu ilaçlar çok daha tatları kötü oluyordu sanki. Öyle bir anım var küçüklükten kalan yani. Bu ilaçların tatlarını da güzelleştirdiler herhalde. Biraz daha kozmetik tarafına kaydı. Dediğim gibi bu sıra influenza durumu var insanlarda. Yani çok insan yine hastalık kapacak, kapıyor şu anda ve kapacak muhtemelen. Hani çünkü Medical Park'a gittim ben mesela bugün. Medical Park'a girdim. Dediler ki direkt hani semptomları söyledim. Direkt dedi ki influenzasın. Hani test yapmaya bile gerek yok dedi yani. Direkt influenzasın. Artık testi paralı yapıyorlarmış bu arada. Bedava yapmıyorlarmış. 2100 TL dedi mesela Medical Park'taki. Media Markt mı dedim değil mi? Medical Park dedim değil mi? Bazen karıştırıyorum ben onları. Medical Park, Media Markt. Medical Park'taki arkadaşlar 2100 TL dediler fiyatına. Ben de dedim hani zaten direkt teşhis koydu, tamam dedik kadın yaptırmana gerek yok, influenzasın yani anlaşılıyor dedi direkt. Tamam dedim ben de o zaman. Ondan sonra da bu ilaç tedavilerine başlamış olduk. Yarın da dediğim gibi bunu nefes alacağız bununla.
Bakalım inşallah hızlı şekilde düzeliriz. Ben şeyden korkuyorum şimdi. Mesela işe gideceğim. Şimdi iş yerindekilerle konuşayım mı önce? Hani işe gitmeden uzaktan falan mı çalışsam acaba? Çünkü şey değil. Başkalarına bulaştırmak kötü olur. Hani benim çoluğum çocuğum yok ama başkalarının çoluğu çocuğu da var. Şimdi o ona o ona bulaştırır, zincirleme reaksiyon gibi, sonra beni suçlamasınlar. O yüzden de bir şüphelerim var. Yarın onu da bir konuşacağım. Hatta bugün çok geç olmamış. Bir Naz Hanım'la konuşayım ben onu. Benim müdürüm. Bir bakayım yani. Duruma göre hareket edeceğim artık. Herkese sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Görüşürüz. İnşallah en kısa sürede videolarımıza devam etmeyi planlıyorum. Umarım inşallah daha da iyi videolar çekeceğiz. Öneriler varsa açığız. Her zaman gibi öneri yapabilirsiniz. Güzel olur benim için de. Fikir olur. Şimdi bir tane puzzle'ım var. Puzzle yapacağım. Onun videosunu çekerim yani. Bugün değil de bu hastalığı bir atlatalım haftaya. Zayıflama challenge'ına giriyoruz. Zayıflama challenge'ının videoları olacak ilerleyen süreçte. Muhakkak ki videolarla, editlerle, bir şeylerle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Gezme tozma işleri biraz ara vereceğiz gibi. Gezme tozma işlerine çok giremeyeceğim. Daha çok kendimle alakalı, kendime yöneldiğim bir döneme gireceğimi düşünüyorum açıkçası. Duruma göre bakacağız, duruma göre hareket edeceğiz. Görüşürüz.